Gayet iyi oldu.
Güzel değil mi?
Güzel oldu. Kaan yazacak ya da ben yazacağım abi.
VPN kullanımını normal kullanıcılarda hiçbir şekilde önermiyorum. Çünkü maddi manevi ciddi şekilde zararlar açabiliyor. Hatta diyorlar ki ya ben artı 18 siteye giriyorum mesela. Artı 18 sitede kendimi gizliyorum. Öyle bir durum yok aslında. O uygulamanın bir sahibi var ve bütün bilgilerinize erişebiliyor. Ve özellikle şunu üstüne basarak söyleyeyim. Son zamanlarda bana gelen vakalardan bir tanesi banka hesaplarının tamamen ele geçirilmesi. Onun içindeki paraların direkt anında çalınması ve bunun dışında da sosyal medya hesaplarının kapatılması, sosyal medya hesaplarının ele geçirilmesi. VPN'den sonra bana birçok vaka gelmeye başladı bu şekilde. VPN çalışmıyorken de aslında yine zarar olabilir. Şu yönde söyleyelim, siz orada izin verdiniz, VPN'i indirdiniz ve dediniz ki ben bu uygulamayı kullanmıyorken de benim telefonuma erişebilirsiniz. O zaman o izni verdiğiniz zaman uygulama açık değilken bile sizin bütün bilgilerinizi yine arka planda erişebilir. Ondan dolayı da bilmediğiniz, ücretsiz olan bir uygulama zaten neden size ücretsiz olarak sunulsun? Yani burada bir amacı var. Sizin bilgilerinizi ele geçirmek ya da bilgilerinizi izlemek ya da belki oradaki verileri işleyerek farklı firmalara satıyor olabilirler. Şimdi ben VPN'i indirdim. Kendimi işte ücretsiz olarak kullandım. Çok rahatım. 10 yıl boyunca kullandım ama belki 10 yıl sonunda bile size bir sıkıntı çıkabilir. Yani belki sizin verilerinizi önceden şey yapıyordur, hani ulaşabileceği veriye ulaşamamıştır. Ondan dolayı da sizi uzun yıllardır izliyor olabilir. Ya da belki telefonunuza casus bir yazılım yüklemiştir. Telefonunuz yavaş çalışıyorsa mesela o casus yazılım yüzünden çalışıyor olabilir. Yani aslında telefonunuza ciddi şekilde zarar verebilecek bir yazılım. Hani siz VPN'i indirdiğiniz zaman belki arka planda oraya virüs de indiriyor olabilir. Ondan dolayı da bilmediğiniz uygulamaları, hani ben özellikle VPN nezdinde demiyorum, bilmediğiniz uygulamaları indirmemeniz lazım. VPN'i indirdikten sonra kafamızın rahatlamasını istiyorsak, özellikle virüs bulaştırdığını da göz önünde bulunduracak olursak tamamen telefonumuzu sıfırlayacağız ve bütün verilerimizi sileceğiz. En büyük çözüm bu yani. Kafamızın rahatlamasını istiyorsak. Ama eğer ki telefonumuzda bir yavaşlık yoksa, yani telefonumuz normal seyrinde çalışıyorsa ya da telefonumuzda bir aksi bir durum görmediğimiz sürece de silmemize gerek yok. Ama ben şunu belirtmek istiyorum. Birçok kanalda özellikle siber güvenlik danışmanı altında birçok kanala beyanat verenler var. Ben bir yere röportaj veriyorum. Benim röportajımın aynısını kopyalıyorlar, farklı kanallarda çıkıyorlar. VPN kişinin kendi IP'sini gizlemek amaçlı kullandığı bir uygulamadır. Yani mesela ben kendimi şu anda Amerika'da ya da Almanya'da ya da İngiltere'de gösterebilirim. Hatta şöyle avantajlar da sunuyor kullanıcılara. Özellikle sen ülkeni kendin seç, IP'ni ona göre gizle.
Diye de avantajlar sunuyor. Bu da ücretli olan kısmı. Ama insanlara genelde ücretsiz olarak hizmet veriyor. Çünkü neden? En büyük casus yazılımlardan bir tanesi de VPN'dir. Instagram aslında 2 gün önce görüşme talebinde bulundu. Hani bu görüşme talebi Instagram tarafından geldi. Ve bu bizim ne kadar büyük bir ülke olduğumuzu aslında gösterir. 60 milyon kullanıcının olduğu bir ülkeden bahsediyoruz. Buradan da ülke yetkililerimizi tebrik ediyorum öncelikli olarak. Ve aynı zamanda Instagram tarafından gelen bu görüşmede birçok şey konuşuldu. Yani işte terör örgütlerine hassasiyet gösterilmemesi, aynı zamanda bizim saygı duyduğumuz isimlerin orada terör örgütü olarak geçmesi, bu konuların hepsi konuşuldu ve aslında olumlu gelişmeler yaşanacak gibiydi. Ama sonradan Instagram aslında söylediklerinin doğrultusunda hareket etmediğinden dolayı bu açılma durumu uzadı. Yani önümüzdeki günlerde açılmasını bekliyorum. Hani bu süreç çok ciddi uzamayacak gibi duruyor ama Instagram'ın bir an önce söyledikleri sözlerde durması gerekiyor. Üst düzey yetkililerimiz, devletimizdeki üst düzey yetkililerin de paylaşımları kaldırılmaya devam ediyor. Bu da ciddi bir handikap ve farklı ülkelere farklı davranılıyor Instagram kanadından. Bizim ülkemize farklı davranılıyor. O zaman Instagram eğer adil bir kuruluşsa bütün ülkelere aynı şekilde davranmaya devam etmesi lazım. Yoksa çifte standart uygulanırsa da ülkemizde Instagram açılmaz. Ve devlet büyüklerimizin de görüşlerine biz her zaman saygı duyduk ve saygı duymaya da devam edeceğiz. Kimse bizim ülkemizden büyük değil. Hiçbir uygulama bizim ülkemizden büyük değil ve hayatımız Instagram'dan ibaret değil. Ben buradan bütün kullanıcılara da şunu söylemek istiyorum. Aman Instagram kapandı, açılsın. Instagram'ı çok değerli hissettirmesinler. Sosyal medyadan devletimize destek çıksınlar. Abi sembollü VPN uygulaması. Altta bakın bir sürü VPN uygulamaları var. Ama bunların sahiplerinin kim olduğunu bilmiyoruz.
Öyle abi.
Hani bizimkiler karşı çocuklara hele çocuklarına falan sürmüşler.
Vallahi.
Çocuklar arası falan Yunanlılar tecavüz etmesin abi.